Arkadaşlar bugün sizlerle bakalım bir tane cetveli, bu cetveli kırmaya çalışacağım. Bakalım kırılacak mı kırılmayacak mı arkadaşlar. Zaten okul arkadaşlarım biliyordur. Bu kırılıyor mu kırılmıyor mu diye. Hadi kırıyorum. Yok lan biraz sohbet edelim. Video az dakikalı olur. Hah, bir dakika bekleyin. Bir saniye bir saniye bekleyin. Bu Minecraft oyuncakları nerede satılıyor? İlk öncelikle onları söyleyeyim. I'm John Cena. Ya ne oluyor ya, videoya bizi sokuyorsunuz. Tabi sokacağım da. Çünkü siz çok ünlüsünüz. Çok ünlüsünüz. Dünyanın en ünlü ikinci oyuncusunuz lan siz. Yürü git pışt. Şimdi ha tamam. Bir dakika, bir dakika az olursa video zaten silerim video. Şöyle, bir dakika tamam. Kırıyorum, hazır mısınız? Bir, iki, üç. Kır, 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 kır. I'm John Cena, kır. I'm Rey Mysterio, kır. Tamam kırıyorum. Bir, iki, üç. Tabii ki kırılmıyor. Niye? Çünkü süper güçlü, süper, süper bir şey. Cetvel. Bu asla kırılmaz. Ne yaparsanız yapın asla kırılmaz. Vurun, vurun böyle anın. Aman, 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 aman. Minecraft önce. Lan bana niye vuruyorsun Fuat abi? Sana mı soracağım? Vururum. Yanlışlıkla değdi. Böyle ne yaparsanız yapın yani. Hah. Salyangoz yapın hatta. Hah. Katlanmıyor. Çok zor bunun katlanması. Hah. Hah. Kameraya bir salyangoz yapıştı. Nasıl? Böyle. İşte böyle salyangoza benzer bir şey yapabildim yani. <laughs> Bu ne, yol gibi. <laughs> Yol. Yani güzel. Bence güzel yani, çok güzel. Hiç kırılmıyor yani. Ne kadar zorlarsanız zorla kırılmaz. Ama nasıl kırılır? Yani kırılır demiyor. Kesil, nasıl kesilir? Bunlar kesilebilir. Ucuna bakın ne kadar sivri. Ucuna bakın. Ucuna bakın. Korktunuz değil mi? Korktunuz değil mi? Aşı yapılacağınız. Gel yavrum. Bak ben gözüme yapılıyorum. Aa! Aa! Burnuma giriyor. Aa! Mikrofon. Mikrofona vurma lan. Vururum lan, sana mı soracağım? Ah bak. Evet çocuklar. Gözüme sokuyorum bunu. <laughs> Tamam.
Bununla bunu böyle <clears throat> anasını hiç denemedim ama kesilir herhalde. Ve bıçakla. Ve Rambo kılıcı. Rambo bıçağı. Her şeyle kesilir bu. Hayır. Sivri şeylerle kesilir bu arkadaşlar. Ee, bunun ömrü biter zaten o şöyle sivri şeylerle konuşamadım. Abone olup paylaşıp yorum atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.